Evet, Merdiven Altı Atölyemizin bir serisinden daha herkese merhaba.
Merhaba, Yasemin ben.
Ezgi ben de.
Bugün sizler için akne serumu yapacağız. Yalnız akne deyince, serum ve yağ deyince korkmayın lütfen.
Evet, bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Yağların kendiliğinden olan ince yapısından dolayı yağlı ciltlerde korkmadan kullanabilirler.
Evet, 8 tane yağdan oluşacak karışımımız, formülümüz. Bunlardan 4 tanesi sabit yağ, 4 tanesi de uçucu esansiyel yağ. Dolayısıyla bu esansiyel yağların ciltte kullanımı ile ilgili bu anlamda dermal bir limitleri olduğu için onları daha küçük miktarlarda kullanacağız. Ama diğer yağlarımızdan 5'er mililitre kullanacağız. Toplamda bu 20 mililitrelik şişemize alacak kadar 20 mililitrelik bir serum hazırlayacağız. Hemen baştan söyleyelim. Serumu akşamları temiz cildinize yatmadan önce akneli bölgelere, sivilceli bölgelere kullanabilirsiniz.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Tamam, 20 mililitre dedik, 8 tane yağ dedik. Önce dilersen yağların hangileri olduğunu söyleyelim. Sabitlerle başlıyorum. Aspir yağı var. Aspir yağı çok ince yapılı olması sebebiyle her cilt tipinde kullanıyor. Komedon oluşturmuyor, yani gözenekleri tıkamıyor. Beraberinde jojoba yağı var. O da her cilt tipinde kullanılabiliyor. Aynı sefa yağımız var ve yine kuşburnu yağı da ince yapısıyla cildi de yenileme özelliğiyle bu serumda kullanacağımız yağların arasında. Dilersen uçucuları da sen söyle.
Evet, çay ağacı yağımız var, ölmez çiçek esansımız var, lavanta yağımız ve palmarosa yağımız var.
Bu uçucu yağlar yağlı ciltlerde, akneli, sivilceli ciltlerde kullandığımız uçucu yağlar. Ölmez çiçeğin aynı zamanda anti-aging ürünlerinde de kullanıyoruz, görebilirsiniz. Lavanta zaten yatıştırıcı etkisi, dermal limiti olmayan bir esansiyel yağ olarak birçok aslında doğal kozmetik ve aromaterapi ürünlerinin içerisinde mevcut. Palmarosa da yine yağlı ciltlerde, sivilce tedavisinde, yine anti-age ürünlerde kullanılıyor. Tea tree tamamen kendisinden oluşan serumları da var aslında. Birçok markanın bu anlamda tea tree serileri var. Serileri var. Devam ediyoruz. Tea tree dedik.
Siri biliyorsunuz iPhone'daki şey konuşan.
Evet biliyorum. Biz hemen başlayalım. Tamam. Hadi Ezgi.
Tamam.
5'er mililitre önce sabit yağları alalım içerisine.
<laughs> Şimdi sabit yağlar gördüğünüz gibi bizde büyük şişelerde. O yüzden hepsini damlalıkla alacağım. Burada hatırlatmam gereken bir püf nokta var ki bir yağ kullandığımız damlalığı sonrasında hemen atıyoruz. Diğer bir yağın içine karıştırmıyoruz.
Ki yağların bu anlamdaki kimyasal bileşenleri zarar görmesin.
Özellikle evde siz de yağları bulunduruyorsanız mutlaka sıkı kapatın kapaklarını, beraberinde buzdolabında saklanabileceğini söyleyenler var ama mutlaka serin bir yerde, oda sıcaklığının üstüne çıkmayacak bir yerde, gölge bir yerde saklıyor olmakta yarar var ki bu anlamda etkileri azalmasın ve bozulmasınlar. Üzerlerinde son kullanma tarihleri yazar. İşte 6 ay olanlar var, 12 ay olanlar var. Bunlara da mutlaka dikkat ediyor olmak lazım. Belki aldığınız günden itibaren hangi günde aldığınız, özellikle kapağını ne zaman açtığınıza dikkat etmek gerekir. 5'er mililitre taşıyıcı sabit yağlarımız demiştik. Hemen Ezgi 5-5 onlardan koymaya başladı.
Aspir yağı ile başladım. Şimdi jojoba yağını ekliyorum.
İnce yapılı aspir yağı hem göz çevresinde kullanılabiliyor. Bununla birlikte bütün cilt tiplerine uygun. Jojoba'nın da hem yumuşatma etkisi var. Onu da yine bütün cilt tiplerinde, saç ürünlerinde de kullanabiliyoruz. Sonra ne gelecek?
Sonra aynı sefa yağı gelecek.
Aynı sefa ve kuşburnu. Kuşburnu ince yapılı anti-age ürünlerinde var. İnce yapılı olması sebebiyle komedon endeksi düşük. Yani gözenekleri tıkamayacaktır.
Ben şunu sizden rica edeyim.
Hemen. Bunun kapağı bu mu?
Şimdi aynı sefa yağına geçiyorum. Yine 5 milim.
Daha önceki videolarımızı izleyenler biliyorlar. Yağları nereden temin edebileceğiniz noktasında. Bugün aktara gittiğinizde, markete gittiğinizde hem uçucu yağlar tarafında hem de sabit yağlarla ilgili bir sürü alternatif görebilirsiniz. Bu serumları, formülleri hazırladıktan sonra kendiniz kullanıp faydasına en çok inandığınız, en çok beğendiğiniz yağları kullanabilirsiniz. Biz bir süredir merak sardık bu işe. O yüzden daha büyük montanlarda aldık ama genelde 10, 20, 30, 100 milimlerde de dışarıda bulabilirsiniz. Bunların bazılarını da ana toptancılarından aldık ki deniyoruz ürünlerimizde, formüllerimizde kullanmak üzere.
Şimdi
Bu ve benzeri formüllerimizi de ya da tıbbi bitkilerin, daha doğrusu bitkilerin faydaları, özleri, esansları, kokuları hem psikolojik anlamda hem de tenimize değdiğindeki o faydalarını anlattığımız Mist Aromaterapi Instagram sayfasından da daha detaylı bilgi de alabilirsin Melis. Ezgi, evet, 5-5 her birinden 20 mililitrelik serumumuzu hazırlarken ben de bu arada gevezelik yapıyorum ki evet, herhangi bir ısıtma fazı yok. Sadece karıştırıyoruz içerisine eklediğimiz yağları.
Çay ağacıyla birlikte uçucu yağlara geçmiş oluyorum ben.
Tamam. Evet. Sabit yağları 5'er mililitre koyacağımız yağların bu kısmını tamamladık. Şimdi yine sıfırdan kullandığımız damlalıkla bir miktar alıyor.
Artık damlalara geçtim.
Dermal limitleri var. Tek başına kullanılmaması gerekiyor. Tahriş edebilir, iritasyon yapabilir. Dolayısıyla hep belirli bir yüzdede olması lazım. 20 mililitrelik bir şey hazırladığınızda işte onu yüzünüze sürüyorsanız %2'yi aşmamak gerekiyor ama her birinin de ayrı ayrı dermal limitleri var. Bunları internetten bir takım aromaterapi bitkilerini anlatan sayfalardan bulabilirsiniz. Dolayısıyla yüzdeye denk gelecek, işte %1'i 2'yi aşmayacak ölçülerde damla şeklinde her birinden kaçar damla Ezgi? Üçer damla.
Üçer damla damlatıyorum. Çay ağacı ve lavantayı koydum. Şimdi ölmez çiçekten 3 damla damlatacağım.
Son olarak da
Palmarosa'yı ekleyeceğiz ve karıştıracağız.
Tea tree'nin sivilce etkisi var. Damarları büzüyor aynı zamanda. Koymuş olduğumuz lavanta sakinleştiriyor, yatıştırıyor. Ölmez çiçek hem yeni hücrelerin oluşumunu sağlıyor. Anti-age'de yani yaşlanma geciktirici bir etkisi var. Sivilcelerin tedavisinde kullanılıyor. Ve Palmarosa da aynı şekilde yağlı ciltlerde güvenle kullanabileceğiniz diğer bir uçucu yağımız.
Evet, şu anda
Evet, şimdi onu karıştırıyoruz. Ardından daha önce de bahsettiğimiz biz burada küçük bir tartı kullandık, hassas tartı kullandık. Siz de belki de evinizde çeşitli ihtiyaçlarınız için bunu edinebilirsiniz. Yaklaşık 45 lira internetteki birçok sayfadan alabilirsiniz. Böylelikle bütün yağları karıştırdıktan sonra evet, serumumuz hazır.
güzel kokuyor bu arada ben karıştırırken.
Ne kadar kullanacağız? 6 ay içerisinde tüketmekte yarar var. Serin bir yerde saklıyoruz. Bu buzdolabı da olabilir kesinlikle. Sonrasında temiz cilde akşamları akneli sivilceleri bölgelere Ezgi hemen koyduktan sonra ben de bir iki damlasını, şuradan bir iki damla alayım. Bir iki damla aldım. Evet. Gayet güzel kokuyor.
Bence de çok güzel kokuyor.
Hafif. Bu kez süremeyeceğim Ezgi'nin makyajı bozulmasın diye. Akneli bölgelere temiz cilde her gece uygulayarak birkaç damla damlattıktan sonra umarız işe yarar, faydalı olur.
Bizim şurada küçük bir hunimiz var. Böyle damlalıklarda kullandığımız. Herhangi bir taşırma yapmamak için onunla döküyorum.
Güzel.
Ardından serum olduğu için biz damlalıklı şişede kullanmayı tercih ettik. Şöyle bir göstereyim size de. Diyorum ve kullanıma hazır bir şekilde akne serumumuzu gösteriyorum.
Evet, umarız faydalı olur, şifalı olur. Bugün akne serumunu çalıştık, 20 mililitre. Yağları da hemen videonun altına yazıyor olacağız. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın artık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. <laughs>